Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün sizlerle birlikte hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Bir dakika, ben bir kapıyı kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. <clears throat> Hı, tamam. Şöyle yok. Evet, şöyle yapalım. Ee, şimdi hassasiyet ayarlarımı göstereceğim size. Ondan önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi, like atıp like atmayı unutmayın. Bu yalnızca benim hassasiyet ayarlarımı yaparsanız sadece Galaxy Tab S altı Lite'den geçer, geçerlidir. Diğerleriniz de sekebilir. İlk önce ayarlarımı göstereyim. Ee, hassasiyet. Benim hassasiyetim böyle, yavaşça gezdireyim, siz de bakabilirsiniz. Ben bu hassasiyetten memnun kaldım. Galaxy Tab S altı Lite'ler için. Bunun Galaxy Tab S altı Lite'niz varsa kullana, bu hassasiyeti kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bir dakika, bir şey bakacağım. Hassasiyeti böyle geldim böyle. Şurada şöyle. Arkadaşlar. Şimdi bir eğlence parkına geçelim. Orada göstereceğim size. S altı Lite tablette oluyor. Diğerlerini yaparsanız çok sekebilir. Ben söyleyeyim size. Yani ben memnun kaldım açıkçası. O kadar da çok sekmiyor benimki. Göstereceğim size de. Bu video kısa olacak biraz ama bilgi de videosu da bilgi videosu da olacak. Şu oyunun sesini bir kısayım ben. Şöyle bir sesi kısayım da rahatsız etmesinler bizi. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim size. Şuradan en çok kullanılan silahı alacağım. Dur, burada yapmayayım ben. Neredeydi? Eğitim sahasında gösteremem. Şimdi bunlar şey yapar. Aynen. En iyisi burada. Eğitim sahasına geçiş yapalım. Hem size sesi de açarım. Diğer türlü olmuyor. Bari burada bütün arabalar var.
Heh, geldi. Şimdi dur, oyunun sesini açayım ben bir. Aç. Tamam, açıldı. Burada en çok kullanılan silah iki tane. Biri M dört yüz on altı. Dur bir dakika, çanta alayım ben bir. Tamam. Biri M dört yüz on altı, diğeri de en çok kullanılan silahlar. Ben göstereceğim sırayı. Dur lan dur, yanlış aldım ha şunu. A K. İlk onları tanıtacağım, dur. Ee, A K M mermisileri. Lan niye M S çıktı? Şöyle tutamaklarını da yapayım hemen. Şöyle kompansatör. Ee, A K M ile de kompansatör. Dipçik aldım. Ve dikey tutamak. Bu gördüğünüz parçacıkları alırsınız. Olur yani. Şimdi ee, şuradan hemen bir üç x alalım, dört x alalım, lazeri alalım. Bir de altı x alalım. Şimdi ilk bunları göstereceğim size. Şöyle mermimi de değiştireyim. Ben alayım. Heh. Şöyle. Çanta doldu. Neyse. Şimdi gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Direkt kafaya odaklanıyor yani. Şimdi dört, bu arada dört x spreyinin de A K M değildir. Gördüğünüz gibi birazcık sekiyor. Bu ayarı sadece Galaxy Tab S altı Lite'de görebilirsiniz. Tabi sizinkiler başkaysa sizinkiler de iyidir yani. Eskiden benim bu A K çok sekiyordu. Ama artık bir hassasiyet ayarı çektim. Şimdi A K M'de bir de üç x'i deneyelim. Ola, ben bunu daha önce hiç denemedim. Hiç sekmiyor neredeyse. Şimdi gelelim altı x. Bunda altı x nasıl? Oo, sekme lan. Ben de hayatımda bunda altı x'i demedim, denemedim ama yine de sekiyor birazcık. Bir de üç x boyutuna getirelim. Bunda ne yapacak? Oo. Neyse tamam. Şimdi lazeri deneyelim. Gördüğünüz gibi. M dört yüz on altıda altı x'i deneyelim. Şöyle altı x'i takalım M dört yüz on altıya. altı x boyutunda şöyle.
üç x boyutunda da lan dur, dürbünü açamadım. üç x'inde böyle. Yani hassasiyet böyle bir şey. Gördüğünüz gibi şu sağda da gösteriyor. Ben hassasiyet ayarlarımdan memnunum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi neredeyse yaptığımı hiç sekmiyor. Şöyle alalım. Hatta bakın arkadaşlar. Şimdi bunda bir de dört x sprey atacağız. Burada altı x gibi birazcık sekiyor. Şimdi üç x'i denedik. Bir de lazer vardı. Bir dakika. Tamam. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Bunda da aynı şekilde böyle yaparak yaptım, hiç sekmiyor neredeyse bütün dürbünler. Bundan sonra belki bir şey Livik veya Erangel atabilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.